Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda PES Mobile'e büyük bir güncelleme gelmiş. O güncellemenin detaylarına bu videoda bakacağız. Ama videoya geçmeden önce ya şu aşağıdaki tuşa bir aban ya. Şu aşağıdaki tuşa bassa sayımızı bilelim. Kaç kişi beğeniyor, kaç kişi videolarımı izliyor sayımızı bilelim. Neyse hız kesmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gelen ilk önce bugün gelen bir güncellemeyi tanıtayım. O güncellemeyi tanıttıktan sonra iki tane hesap var. Bu hesapta ve diğer hesabımda kutu açılımı yapacağız. Ya yüz seksen eFootball parası verdi Konami. Yani gol kampanyasından dolayı arkadaşlar. Ondan dolayı iki tane hesabıma da yüz seksen para geldi. Ondan sonra zaten Konami Showtime getirdiği zaman bazen ücretsiz getiriyor. Bugün özel getirdi. Çünkü güncelleme geldiği için ücretsiz paket dolu yani. Bir, bir tane de Benzema'dan açarız büyük bir ihtimalle. doksan yedi Benzema gelmiş. Bir de doksan yedi oluyor, doksan dört Zaniolo gelmiş. doksan yedi oluyor kadroda. Öyle biraz şu kamerayı küçülteyim. Kadroda doksan yedi oluyor arkadaşlar. Kadroya koyduğumuz zaman doksan yedi oluyor. Gayet güzel kartı gelmiş bence. Benim görüşüm arkadaşlar. Tanıtalım ne gelmiş. Arkadaşlar mesela şöyle şu özellik gelmiş. Hani diyelim Puyol bende var mesela. O Puyol'u yanlış yükseltmiştim ben. O Puyol'u artık yükseltmeyi düzeltebilirim. Mesela bu özellik gelmiş. Bu özellik de gayet güzel. Mesela ben Puyol'u yan-, yanlış yükseltmiştim zaten. doksan sekiz olması lazım. doksan yedi yapmıştım. Takım oyun tarzına basmıştım yani en çok. Onun için ben Puyol'u düzeltmek için Puyol'a gireceğim. Puyol'un üstüne bir tıklayacağım. İnternet çekerse tabii. Bugün maç yapmayacağız arkadaşlar. Mesela Puyol. Ama nasıl yapacağız? Şimdi onu anlamamız lazım ki ona göre düzeltelim. Ben anlamadım şu an. Bakalım. Ne olmuş? E dediğim gibi bu güncelleme bayağı iyi. Bayağı kutu açacağız şimdilik. İki tane hesapla açacağım. Dediğim gibi ben para yatırmadığım için bu oyuna bedavaya kutu açılımlarını yapmaya çalışıyorum. Yani bedava ge- para gelirse, MyClub falan gelirse kutu açılımlarını oradan yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun yani bunlar. Bunları, bunu da alalım. Bayağı ödül vermiş. Ben hepsini aldım burada. Neden aldım bilmiyorum. Çünkü şey için almıştım. Video çekeceğim aklıma gelmedi. Direkt alayım dedim. Bakalım. Ses bayağı var yalnız. Sesi biraz kısalım ya. Ee, internet yavaş arkadaşlar biraz. Takımıma özel takımıma giriyorum. Takımıma giriyorum. Buradan seçeyim. Bir, bir dakika bir dakika. Filtrele diyeceğim. Kulüp de böyle değil. Aa! Sunucu yine bakım yapıyor. Ne oldu lan?
Neyse arkadaşlar, sunucu bakımını yapsın, ben geleceğim. Arkadaşlar ya video çekerken sunucu bakım yap- yapmaya başladı. Neyse bakımı yapsın. Lanet olası Konami bakımı yapsın, geleceğim arkadaşlar. Bir on saat daha bekleyeceğim bakım yapması için. Neyse geleceğim. Evet arkadaşlar, sunucu tekrardan bakım yaptı ve oyun açıldı. Ya uzun zamandır böyle bekletmemişti oyun bizleri. En son iki bin yirmi birde bayağı bekletmişti. Neyse. Şimdik oyuna hangi güncellemeler gelmiş bir bakalım. Hocam. altı milyon G P'miz var bu arada. Bir arkadaş demiş ki nasıl altı milyon G P'nin oldu demiş. Bir anda videoda değişti. Arkadaşlar bu benim as hesabım. Diğeri yedek hesabım. Yedekte kullandığım hesabım. Şimdi ne yapıyoruz beyler? Ee, güncelleme detaylarına bakıyoruz. Şuradan mesela kim var? Buna bakalım mesela. Bu bir şey değil abi. Burada bir şey yazmıyor. Heh. İlerleme puanı sıfırlama. iki nokta altı nokta sıfır güncellemesi ile bir oyuncunun ilerleme puanları atamalarını sıfırlamanızı sağlayan yeni bir özellikmiş arkadaşlar. Burada e, Football World takımım oyuncular oyunu, oyuncu seç oyuncu ilerlemesi sıfırla bölümündemiş. Şimdi bakarız. Bilinen sorunlar ortaklaşa beta ya bunlar önemli değil abi. Bayağı şey gelmiş de ben şu an detaylı anlatamayacağım. Gidin izleyin, internette var, YouTube'da var zaten. Ben anlatamayacağım. Ben direkt kutu açılımına geçeceğim arkadaşlar. Bakalım videomuz video yapıyor mu? Kayıtta mı? Evet. Şimdi ilk önce bir tane şundan açacağım. Kim gelmiş? Luke Shaw gelmiş arkadaşlar. Bunlar çok iyi orta yapan oyuncular. Ee, buradan bir tane şuna tıklayalım. Bir tane şuna tıklayalım. Onu döndük. Ondan sonra bir tane de şuna tıklayalım abi. Taktiğimizi yaptık. Oyuncumuzu açtık. Çıktı. Tek de açtık mı? Çıkmadı abi. Neyse. Bir tane Benzema açmak istiyorum abi. Bir tane Benzema açacağım. Şimdi Benzema var. yüz Benzema bu arada. Bu Benzema bir daha gelmez. Ondan açıyorum arkadaşlar. Bir daha gelmez çünkü Benzema El İttihat'a gitti. Lan diyorum neden gidiyorsun El İttihat'a? Ya adam oynuyor. Oynar. İstese oynar ama parayı seçti. Yapacak bir şey yok. Yani ben dedim niye oynuyorsun abi? Dedim aradım Benzema abimi. Dedim abi gitme. Bak El İttihat sana göre değil. Sen Real Madrid'de kal veyahut da başka takımda kal, oynarsın. Ama abim dedi ben illa El İttihat'a gideceğim dedi. Tamam abim sıkıntı yok dedim. Bir daha benimle muhatap olma dedim. Anlaştık öyle. Kim geldi? Vlahovic mi? Ya of. Ha, Chiesa'ymış. Chiesa iyi aslında.
Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım abi. İnşallah Benzema gelir. Hadi be Benzema. Hadi be İspanya. Süper Lig. Ha, Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo değildir abi, bakalım. Zaniolo geldi. İçimden geçirdim. Olsun, denemiş oluruz Zaniolo'ları. Son Zaniolo'ları aynen. Zaniolo'yu denemiş oluruz. Bu muydu abi? Bütün emekler çerçöp oldu. Bu muydu şimdi? Para kalmadı. Neyse ben elli MyClub parasını kazanıp sonra bir daha açarım. Evet böyle. Bakalım. Şunları da açalım. Belki şansımıza ne çıkar. Arkadaşlar burada video uzaması için biraz boş yaptım. Ne çıktı? Riyad Mahrez mi? Foden. Bakalım şeye ne çıkacak? Belki Showtime çıkabilir ikinci hesabıma. Onları da deneyeceğim şimdi. Havertz. Havertz. Lan ne oluyor lan? Neyse yapmayacağım bir daha. Kim geldi? Brozovic geldi. Neyse ikinci hesapta görüşürüz. Arkadaşlar. Neyse dur, face kapanmış lan. Ne? Heh. Arkadaşlar şu anda diyor ki sunucu yükü yüzünden oyuna giremiyorsun diyor. Ben burada kafayı yedim abi. Kafayı yedim. Arayacağım Konami'yi, diyeceğim abi böyle böyle. Sen aç bana özel diyeceğim. Özel bir oda aç diyeceğim. Böyle olmaz diyeceğim yani. Özel bu sunucu aç diyeceğim. Böyle olmaz yani. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum abi? Girecek galiba. İşte Konami sesimi duydu. Ya duymasa girmezdi, gördün mü? Konami, evet. Konami beni dinliyor abi. Aradım, dedim ki köşeye sıkıştırdım Konami'yi. Dedim abi böyle böyle olmaz. Haddini aşıyorsun dedim. Haddini aşıyorsun, bir daha ara beni dedim bak. Kaşınma dedim yani. O dedi tamam abi çok özür dilerim falan dedi. Ben de tamam dedim, kıramadım yani. Tamam sıkıntı yok dedim, bir de olmasın dedim falan filan işte öyle. Tamam ya, güncelleme detaylarını sonra bakarız. Neyse önemli değil. Ben bakarım, siz YouTube'dan izleyin bakın. Şimdi dokuz yüz MyClub neydi lan? G P oldu. dokuz yüz G P oldu. Şimdi açacağım ha. Ya aga be, bir dakika ne oldu? Almadık mı biz bunları? Evet, bunlar da takımımıza geldi. Ee, şu an yüz seksen paramız oldu. <laughs> Niye sesimi kalınlaştırıyorum? yüz seksen paramız oldu. Şunu hiç uğraşmadan açacağım. Belki çıkar. Şöyle üç iki bir taktiği. Ya da taktik yapalım. Taktik önemli. Taktik önemli. Hemen Trent Alexander-Arnold'a girdim. Sağ yaptım, girdim, çıktım. Luke Shaw'a girdim, çıktım. Ondan sonra buna bu Trippier'e girdim, çıktım. Ondan sonra abi buna tıkladım, tıkladım, tıkladım. Tıkladım ve çıktı. Ah çıktı.
Neyse, kötü oldu. Şimdi belki Benzema'ya tek atarız ya. Benzema'ya tek atarız. Hiç, hiç uğraşmayacağım. Benzema çıktı. Benzema çıktı. Çıkmazsa bir daha video çekmiyorum diyormuşum da çekerim abi. Neyse, çıktı büyük ihtimalle. Hadi İspanya, İspanya. Ya! Evet, dolandırıldı. Neyse, bu hesaba kötü çıktı. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, video bir dakika, adaylı sözleşmelere bakmadık. Sizin için ben onlara da bakayım. Bunlar yine aynı. Şu adaylı sözleşmede kim var? Girdim. Kötü ya. Bir tek Minja Kimi. Bir de Jota var galiba. Gakpo varmış. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.